Akar Tekstil Berloni'dir firmamız. bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulmuş olup hala faaliyetini büyüyerek göstermekte olan bir firmadır. E, Brode üzerine başlamış olup yavaş yavaş e, jakar ürünlerinde de e, faaliyet göstermeye başlayan bir firmadır. Marka tescilimizi alıyoruz öncelikle. E, genellikle farklı olmaya çalışıyoruz ve bu farkı yaratabilmek için de dediğim gibi markamızı mutlaka korumaya çalışıyoruz ve tescilini alıyoruz. Yurt dışında da faaliyetimiz var. Özellikle yurt dışında çalışıyoruz aslında. E, genel anlamda Rusya bölgeleriyle çalışıyoruz. Yavaş yavaş Avrupa'ya da açılıyoruz. Mutlaka karşılaşıyoruz ama e, yine de farkımızı yaratmaya çalıştığımızı düşünüyorum. Elbette ki taklitlerimiz olacak ama bu bizim aslında farkımızı da yaratıyor. Taklit edilmek de aynı zamanda güzel olduğunu düşünüyorum. Biz Ar-Ge için e, Ar-Ge'mizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ar-Ge'mizi büyütmeye çalışıyoruz. Ekibimizi genişletiyoruz. Farklı olmaya çalışıyoruz. Yani Avrupa'dan daha çok destek almaya çalışıyoruz. Evet, bizim için de Ar-Ge önemli bir unsur. Öncelikle kaliteden ödün vermeyebilirler diye düşünüyorum. Onun dışında modayı takip etmek, trendleri, Avrupa'yı takip etmek, diğer e, dışarının neler yaptığını takip etmek, bunlar önemli unsurlar. Bunlar bizi bir adım daha öne götürebilir diye düşünüyorum.